Sahabeden Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlar, onları elem verici bir azap ile müjdele ayeti nazil olduğu zaman biz Efendimizle birlikte seferde bulunuyorduk. Hatta Tebük olduğu rivayeti de var. Ashabtan bazıları altın ve gümüş hakkında inecek olan indi. Artık bir daha onları biriktirmeyiz. Keşke hangi malın daha hayırlı olduğunu bilsek de ondan biraz edinsek dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Sahip olunan şeylerin en faziletlisi zikreden bir dil, şükreden bir kalp, kocasının imanına yardımcı olan saliha bir zevcedir dedi. Yani eğer elde edeceğiniz bir şey varsa, elde etmek kazanç anlamında, dünyevi uhrevi kazanç anlamında bir sermaye edinmek istiyorsanız sermayeniz bunlar olsun diyor Resulullah. Zikreden bir kalbiniz olsun. Şükreden bir efendim, zikreden bir diliniz olsun, affedersiniz. Şükreden bir kalbiniz olsun. Elhamdülillah, elhamdülillah diyen, şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbi diyen bir kalp olsun. Bir de diyor saliha bir eşiniz olsun. Bunlar büyük sermayedir diyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Efendim tabii hayata bakış e, herkesin gördüğü, bildiği kadar. Resulü Zişan Efendimiz aleyhissalatü vesselam hem dünyayı hem ahireti birlikte mütalaa ederek meseleye bakıyor. Sadece görüş ufku dünyadan ibaret olan insana bunlar sermaye gibi görünmeyebilir. Ama kulu hem hak katında hem de kendi iç dünyasında hem mükerrem kılan hem de huzurlu kılan şeylerdir bunlar. Zikreden bir dil ne güzel bir nimettir. Kula daima içine manevi lezzetler katan bir şey. İçine heyecanlar, ulvi duygular yükleyen bir şey. Kulu Rabbi ile daima buluşturan bir vesile, zikreden bir dil, şükreden bir kalp. Ne huzurlu bir insandır o. Sürekli şükür halinde olan, kanaat ehli, sürekli yüreğinde hamd duyguları taşıyan insan ne huzurlu bir insandır. Ne saadetli bir insandır. Ne mesut bir kişidir. Saliha bir zevce Allah'ın ne büyük bir lütfudur. Yani hanenizi cennete çeviren bir efendim iklim. Şu dünya hayatında bütün tasaların, kederlerin, efendim sıkıntıların belki biiznillahü teala kolayca tamir edildiği, kolayca giderildiği bir ortam olan ev ortamını mesken haline dönüştüren, bir sükunet limanı haline dönüştüren şey, insanın salih ya da saliha bir eşe sahip olması.